Hangisi birebir fonksiyon değildir diyor. Fonksiyonları teker teker yazacağız. İçlerine A ve B yazdığımız zaman sonuçlar birbirine eşitken A da B'ye kesinlikle eşit oluyor. Başka bir ihtimal yoksa bunlar birebirdir. Birinci fonksiyonumuzu yazdık. Bunlar dedik birbirine eşitse yediler gitti, üçler gitti. A B'ye kesinlikle eşit çıktı. Diğer fonksiyonları da yazdığımız zaman onlarda da aynı şekilde A B'ye eşit olmak zorunda oluyor. Ama D'deki fonksiyonu yazdığımız zaman F A'yı bulalım, iki A kare artı bir. F B'yi bulalım, iki B kare artı bir. Bunlar birbirine eşitse bunlar birbirine eşitse birler gidiyor, iki B, iki A kare iki B kare eşit. ikiler gidiyor, A kare B kare eşit. Tamam, A B'ye eşit olabilir. Problem yok. Zaten bu olacak. Ama A eksi B'ye de eşit olabilir. Dolayısıyla senin tanım kümesinde verdiğin iki eleman seni aynı elemana götürüyor. Mesela üç verdin, bir de eksi üç verdin. üç verdiğinde üçün karesi dokuz, iki kere dokuz on sekiz artı bir on dokuz oluyor. Eksi üç verdiğinde de yine eksi üçün karesi dokuz, iki kere dokuz on sekiz, on dokuza götürüyor. Aynı sayı.